Bir dizi kavgası geliyor efendim ekranlara. Dizide çıkan karavanda kıyamet koptu diye. Hangi dizide? Fazilet Hanım ve Kızlarında setinde aynen olay çıkmış.
Allah Allah.
Bize de gelen Çağlar Ertuğrul bize konuk olarak gelmişti.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Tabii ki.
Çağlar'ı bak.
Tabii evet.
Aynen. Çağlar Ertuğrul dizinin oyuncusu Ecem Baltacı'ya kül tablası fırlatmış.
Evet.
İki oyuncu arasındaki kavga karavanda yaşanmış. Sette karavanları var oyuncuların. Orada dinleniyorlar.
Karavana nasıl ıskaladılar yani?
He?
İşte bak bu olmaz.
Hayır, şöyle olmuş. Diyor ki içeri girmiş, sigara kullanmaları rahatsız etmek istemiyoruz. Bize özel bir oda yapılabilir mi? Bunun üzerine sigara içenlere karavan kiralanmış. Dizinin Selin'i Ecem Baltacı da 3 gün önce karavanda sigara içerken Çağlar Ertuğrul içeri girmiş, dışarı çık burada yemek yiyeceğim demiş. Bunlar iddia. Ecem Baltacı da yemeğini başka bir yerde yersen daha iyi olur. Burası sigara odası ve duman altı demesi üzerine de kavga çıkmış. Haddini bileceksin, şimdi çabuk çık git buradan diye bağırarak masanın üzerindeki kül tablasını fırlatmış.
Ben bir şey anlamadım. Karavan sonuçta dışarıda duran bir araç ya.
Evet.
Yani sigara içince niye dışarıda karavanın dışına çıkıp içmek varken karavanı içinde
Karavan dışarıda duran bir araç ama karavan kapalı bir araç biliyorsun değil mi?
tamam kapalı. Ya niye içiyorlar içinde ben onu anlamadım.
İçinde içiyorlar.
Yani sokakta içsinler, bahçede ha.
İşte yapım şirketi, hayır, yapım şirketi oyuncular için sigara içebilecekleri bir karavan.
Ben de diyorum ki karavan dışarıda duran bir şey değil mi? Dışarı çıkıp içsinler. Niye küçücük yerde içiyorlar? Niye o
Sigara odası ya, sigara odası diye düşün orayı.
Ay ne kadar korkunç şeyler duyuyorum yani.
Niye?
Çünkü bu bir araç ya.
Evet.
Kapıyı açtığı zaman zaten dışarıda. O küçücük yerde birbirlerine zehirleyeceklerine dışarıda içsin diyorum ben.
Hava soğuk olabilir, onun için yapmış olabilirler. Bacaklarını uzatarak sigara içmek istiyor olabilir.
Ha, konforu.
Oyuncu rahat, tabii oyuncu rahat olsun diye.
Peki o sırada başka bir orada karavan yok ise, çocuk da orada yemek yiyecek ise ne olur yani yemek yiyene kadar öbürkü de sigara içmese?
Hmm. İşte orası sigara odası mı değil mi? Çağlar Ertuğrul da buraya geldi biliyorsun. Öyle bir çocuk olduğunu tahmin etmiyorum ben.
Ya hiç öyle bir çocuk değil. Ama çok saçma bir şey.
Yani orada...
Sigara karavanı da ilk defa duyuyorum böyle bir şey ben. Yani çünkü dışarıda ya. Madem yemek yiyeceksin tamam der yani ben dışarıda içivereyim sen de yemek ye der. Ne olacak yani bu sigara nedir bu böyle yani? Küçücük şeyde bir de duman altı.
Evet. Çağlar Ertuğrul'la konuştuk sabah telefona bağlanması için dizi ekibinden de oyuncularla konuştuk. Ya öyle bir şey yok. Hani kül tablası atmak falan gibi bir şey değil. Hafif bir tartışma olmuş anladığım kadarıyla. Ama herhangi bir şekilde kül tablası atmak gibi bir şey söz konusu değil dedi. Bağlanmak istemedi Çağlar.
Zaten karavandaki kül tablasının nasıl bir kül tablası olacak ben anlamadım. Ben bu
Yani karavan küçük olduğu için sen her şeyi orada küçük zannediyorsun değil mi?
herhalde Allah Allah.
Böyle bir kül tablası da olabilir. Kafasına koyarsan
Yani karavanda kristal böyle camdan kül tablası olacak hali yok.
yani demir olabilir.
Cam olabilir, küçük olabilir, bilmem ne olabilir.
Bunlar plastik bardaklara bu oyuncuların hepsi zaten saçları başları da çoğunun şey, ben bak bir şey söyleyeyim, ben nefret ediyorum bu sigara içenlerden, kusura bakma.
Bak bak. <laughs>
Hem saçınız kokuyor hem kendiniz kokuyorsunuz.
Tabii canım yani hem de sağlığınıza zarar veriyorsunuz. Hiçbir zaman
Ondan sonra hem de başkalarını da kokutuyorsunuz. Dışarıda içiverin yani. Karavan da ilk defa, ben böyle bir şey ilk defa duydum.
madem içeceksin bu.
Ha bak Allah Allah neler var ya.
Tabii, tabii. Niye?
Küçücük böyle bir şey, küçücük bir karavan. İçinde oturacak herkes duman altı birbirini zehirleyecek falan. Ben dışarı çık iç lanet neyse yani.
Evet. İç, yani en doğrusu da iç.
Bir kadına da inan ki bak kadına bak erkek içiyor. Kadına hiç yakıştıramam elinde sigara. Bir de böyle bir de geçen gün bir arabada giderken kadını görüyorum.
Evet, evet. Yani gerçekten
Kadın hem cep telefonunda konuşuyor hem böyle sigara içiyor hem de şey yapıyor. Şey, dirseğinle de dirseği kullanıyor.
yok artık.
Bak sana <laughs> yemin ediyorum.
<laughs> Yok artık ya.
Şöyle durdurup şöyle bir eline şöyle vurup alasım geldi.
<laughs>
O kadar sinir oldum. Hiç yakışmıyor kadına <laughs> sigara.
Evet, evet.
Dı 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 dı. <laughs>